Sayın Başkan,
Arkadaşlara bağlı.
partimize emek veren, gönül veren, bu saate kadar bekleyen, sabır gösteren değerli yol arkadaşlarım, hepinize merhaba. Değerli arkadaşlar, hani bir söz var, damdan düşenin halinden damdan düşen anlarmış. Bugün şu salonda bulunan değerli arkadaşlarım, acaba partimizde yeni bir yapı, yeni bir anlayış, yeni bir enerji, yeni bir motivasyon alır mıyız diye bu saate kadar beklediler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli arkadaşlar, bir başarıda yönetimin payı asıldır. Bir takım şampiyon oluyorsa yönetimi sayesinde olur. Ya da Mersin İdman Yurdu gibi küme düşüyorsa yönetim sorunu var demektir. Bir parti iktidar yolunu açamıyorsa sıkıntılar var demektir. Bu sıkıntıları konuşmaktan kaçınmayacağız. Bunları dile getireceğiz. Nerede dile getireceğiz? Danışma toplantılarında. Ama takdir edersiniz ki, takdir edersiniz ki çok yoğun bir gün içerisinde Sayın Başkan da eminim çok yoruldu. Ama bu konuşma süreçlerinin bir dahaki toplantıda inşallah herkese eşit şekilde uygulanır hale gelmesini diliyorum. Bunu canı gönülden diliyorum. Son dakikada söz alıp söz isteyen arkadaşlarımızın bir başka hakkını kimsenin gasp etmemesini diliyorum. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerinin ne olduğu belli. Cumhuriyetle yaşıt olan bir partide Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Ama sorun nereden kaynaklanıyor derseniz, sorun uygulamadan ve uygulayıcılardan kaynaklandığını görmemiz lazım. Bizim anlayışımız değişmedi. Bizim tüzüğümüz aynı doğrultuda hizmet adına, emek adına siyaset yapma, insanları ayırmadan özgürlükçü, çağdaş ve çoğulcu bir demokrasiye inanarak siyaset yapmaya elverişli bir kurum olduğu için biz buranın içerisindeyiz. Ama bir kurum düşünün ki burada on üç ilçe, on üç ilçemiz var. üç tane belediye başkanımız var. Şu anda üç tane de milletvekilimiz var.
Bu gidişat, gidişat değildir değerli arkadaşlarım. Kendimize çeki düzen vermek için, kendi hatalarımızı, eksiklerimizi görmek için danışma toplantılarını çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ama grafiklerle, şunlarla, bunlarla, Türkiye'nin gündemiyle değil, yaşadığımız yerde biz neden kazanamıyoruz? Neden kaybediyoruz? Neden zafere giden yolu bir türlü açamıyoruz? Bunları görmemiz gerekir. Değerli arkadaşlar, altı okumuzdan birisi halkçılık değerli arkadaşlar. Bir hasta varsa, bir hasta doktora gitmişse onun ilk önce nabzına bakılır değerli arkadaşlarım. Acaba nabız nedir diye. Şimdi siz halka sırtınızı dönerek siyaset yapmaya çalışırsanız halkta karşılığını göremezsiniz değerli arkadaşlarım. Halka dönmek ne demek değerli dostlarım? Bizim bugün Mersin'de, başkanım daha iyi bilir, en az kırk bine yakın üyemiz var değerli dostlarım. Siz kırk bin kişiyi, bir orduyu bu mücadeleye zamanında hazırlamak zorundasınız. Zamanında eğitimini vermek zorundasınız. O savaşa onu hazırlamak örgütün görevidir. Bu tepeden aşağı herkese düşen sorumlulukla devam eder. Değerli arkadaşlarım, biz her seçimde diyoruz ki hile yaptırtmayacağız, oy çaldırtmayacağız. Peki bu kaçıncı seçimdir? Hep dönüp dolaşıp geliyoruz, gene diyoruz bu seçimde hile yapıldı. Arkadaşlar, hırsıza kilit dayanmaz. Hırsıza tedbiri kim alacak? Parti olarak biz alacağız. O sandığa koyacağımız kişiyi canı pahasına orada koruyacak yapıya biz ulaştıracağız. Bunu yapmadığımız müddetçe maalesef neticelerin değişmeyeceğini hepimizin görmesi lazım. Seçim sonuçlarını beğenmediğimiz, taraflı dediğimiz Anadolu Ajansı'ndan alacak noktaya gelmişsek biz bu seçimi dünden kaybetmişiz demektir. Peki bunlar nasıl düzelecek değerli dostlarım? Hala bizim çalışmayan bir seçim sistemi üzerinden değerlendirdiğimiz insanları aynı görevlere tekrar getiriyoruz. Nasıl düzelecek bunlar değerli arkadaşlar? Bunların düzelebilmesi için yönetim anlayışımızın değişmesi lazım. Bu partinin tabanına güvenmemiz lazım.
Bu partinin üyesine saygınlık kazandırmamız lazım. Bu partinin üyesini aktif hale getirmemiz lazım. Korkmayacağız değerli arkadaşlar. Kendi üyemizden, kendi halkımızdan, onların tercihlerinden korkmayacağız. Eğer korkarsak belli bir limit içerisinde kalırız. Bunu yükseltme şansına sahip olamayız. Türkiye'ye baktığımız zaman sadece kıyılardan oy alıyoruz değerli arkadaşlar. Metropollerden, belli yerlerden belli oyumuz var. İç Anadolu'dan, Karadeniz'den, Doğu'dan, Güneydoğu'dan oy alamıyoruz. Peki bizim bu politikalarımızı gözden geçirmemiz gerekmez mi? Biz neden insanlar bizi tercih etmiyor? Neden biz bu insanlara kendimizi ifade edemiyoruz deyip de bir öz eleştiri yapmamız gerekmez mi? Sadece bizim Mezitli'de, Yenişehir'de, o da hasbelkader bölünmüşlükten gelen bir yapıyla kazandığımız Silifke bize yetiyorsa hiçbir siyaset yapmamıza gerek yok değerli arkadaşlar. Bir mevziyi kaybettiğiniz zaman değerini anlarsınız değerli dostlarım. Biz Tarsus'ta yirmi beş yıldır kaybeden bir kentte yaşıyoruz. O belediyenin ne demek olduğunu, o şehrin kültürünün ne demek olduğunu, o insanların özgürlüğünden, modernleşmesinden uzaklaşmasının ne demek olduğunu burada birçok arkadaşım bizimle beraber şahit olmuştur. Biz üç dönem büyük şehri kazanırken biz bunları bir daha kaybetmeyelim. Ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanması gerekir diye bir yapılanma içerisine girmemiz gerekirken sadece benim hakkımdı, yok onun hakkıydı, şunun hakkıydı diyerek birbirimize sırt çeviriyoruz. Bu neden kaynaklanıyor? Ölçü ve ayar ve fırsat eşitliği herkes için aynı olmalı değerli arkadaşlar. Eğer siz fırsatta, ölçüde dengesizlik yaparsanız, adamcılık yaparsanız, seç beni, seçeyim seni mantığıyla devam ederseniz siz Türkiye'de iktidar olma şansını yakalayamazsınız. Bu bir gerçek. Kendi üyemize güveneceğiz değerli arkadaşlarımız. Kendi insanımıza güveneceğiz. Kendi politikalarımıza güveneceğiz. Bunları uygularken de dışarıdaki insanlardan adalet beklemeyeceğiz. Dışarıdaki insanlar bizim rakibimiz, hasmımız. Elbette onlar her türlü hileyi, desiseyi, yanlışı yapacak. Ama biz kendi partimizde kendi insanımıza usulsüzlük, yanlışlık, adamcılık yapmayacağız. Bu nereden geçer? Örgütlerden geçer değerli arkadaşlar.
Siz örgütlerde, siz örgütlerde birbirimizi yok sayacak anlayışa getirirseniz, adamcılıkla, eş dost akrabayla biz orayı alalım da ne olursa olsun derseniz, sandığa gidecek adam bulu-, bulamazsınız, zorlanırsınız. Onun için adaleti, hukuku, hakkı önce kendi parti içinde uygulayacağız. Ve tabanımıza güveneceğiz değerli dostlarım. Bugün Mısır'da piramitler binlerce, on binlerce yıldır ayaktaysa taban alanının genişliğindendir değerli arkadaşlarım. Biz tavandan tabana hükmedemeyiz. Bizim partimizde böyle bir anlayış olamaz. Olmamalı. Bir seçim yaşadık. Umutlarımızın öldüğü bir yapıya geldik. Peki bundan nasıl silkinip çıkacağız? Yolumuz basit arkadaşlar. Kendi örgütlerimize güveneceğiz. Örgütlerin tercihine öne çıkaracağız. Ama bunu yaparken imza veren, vermeyen, yok şu imza geri çekildi, yok şu şöyle oldu bir anlayışla bunu görmemezlikten gelirsek, hani derler Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir değerli arkadaşlarım. Biz o perşembeyi yaşamak istemiyorsak kendi insanlarımızın, örgüt yapımızın, kurultay delegemiz kim olursa olsun hepsine saygıyla yaklaşacağız. Tercihlerine bir mesaj olduğunu görmemiz lazım. otuz bir tane kurultay delegesi arkadaşımız imzasını geri çekmiş. Çekebilir ama işte Sayın Cengiz Bey de milletvekili arkadaşımız. Üç tane milletvekilimiz de tekrar geri çekiyor imzasını. Ben bunları doğru bulmuyorum değerli arkadaşlar. Doğru bulmuyorum. Doğru değildir. Tamam. Değerli arkadaşlar, sürecin çok ilerlediğinin hepimiz farkındayız. Ben de çok farkındayım. Gerçekten. Ama bu partide istediğimiz tek şey var. Ölçü ve ayar neyse herkese uygulanması. Herkese. Birine farklı muamele, ötekine farklı bir anlayış bizim partimize, bizim tüzüğümüze, bizim ilkelerimize asla yakışmaz. Onun için şundan kastedeceğim, Akif Hocam da burada. Bu partide belediye meclisi seçeceğiz. Diyoruz ki parti içi eğitimi almış olması lazım. Bedelini yatırmış olması lazım diyoruz. Güzel. Herkesin takdirle karşılayacağı. Ama son dakikada bakıyoruz ki ne parti içi eğitimi almış, ne de bedelini yatırmış ama gelmiş belediye meclisinin en seçilebilecek yerine yerleşmiş. Bu doğru bir anlayış değil. Bunu belediye başkanlıklarında da görüyoruz. Milletvekilleri seçimlerinde de görüyoruz. Ölçü neyse bunun bir kıstası olması lazım değerli arkadaşlar. Herkese uygulanması lazım. Onun için bunları dile getirmekten imtina etmiyoruz. Bunları yapmamız lazım. Yenilikçi olmamız lazım. Bu partide her şeyi konuşabilmeliyiz ama kapıdan çıkarken de kol kola omuz omuza olmasını tekrar bilmeliyiz. Hani ben tekrar Atatürk'ün son sevdiğim sözleriyle biriyle noktalayacağım. Medeniyet yolunda başarı yeniliğe bağlıdır değerli arkadaşlarım. Yenilikten korkmayalım. Partimizin eleştirisini sosyal medyada, Face'te, şurada, burada, merdiven altlarında yapmamızın anlamı yok. Ama danışma toplantılarının daha işler hale gelebilmesi için de kural ve kaidelerin herkese eşit bir şekilde uygulanması anlayışıyla yapılması lazım. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım değerli arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.